Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Bakara suresinin 93. ve 98. ayetler arasına geldik. Bu ayetlerin münasebeti, el münasebetu, yani bu ayetlerin münasebeti, münasebetu hâzihil ayat gibi anlayalım. Hâzihi taifetun uhra min ceraimil yahudi. Yahudilerin suçlarından bir diğer gruptan bahsediliyor bu ayetlerde. Fakat nekadul mithaka, onlar sözü bozmuşlardı. Hatta rufi'a cebelut turi aleyhim, Tur Dağı üzerlerine kaldırıldı. Ve umiru en ye'huzu bima fit Tevrat, Tevrat içinde bulunanları almak kendilerine emredildi. Fe azharul kabule ve taate, kabul ve itaati açıkça ifade ettiler. Sümme adu ilel küfr vel isyan, sonra küfre ve isyana döndüler. Fe abedul icle, buzaya tapındılar. Min dunillah, Allah'ın dışında. Ve za'amu, ve iddia ettiler ki ennehum ahbabullahi, Allah'ın sevgilileri olduklarını iddia ettiler. Ve ennel cennete halisatun lehum min dunin nasi, İnsanların dışına cennetin kendilerine sadece halis olduğunu iddia ettiler. La yedhuluha ahadun sivahum, kendilerinden başka hiç kimsenin giremeyeceğini iddia ettiler. Ve adevul melâiketel athara, tertemiz meleklere düşmanlık ettiler. Ve ala ra'sihim Cibrilu aleyhisselam, ki başlarında Cebrail aleyhisselam vardı. Ve keferu bil enbiya ve rusuli, peygamber ve rasulleri inkar ettiler. İşte ve hakeza şe'nuhum fi sairil usuri ve duhuri. Diğer bütün zamanlarda, asırlarda, çağlarda da onların durumu budur, böyledir diyor. El-lugatu, burada geçen sözlük kelimelerin bazı anlamları. Mithaqakum, yani el-mithaq ne demek? El-ahdul müekkedu bil yemin. Yeminle pekiştirilen söz. Et-tur huve cebelun, huvel cebel, dağdır. Ellezî kellemallahu aleyhi, üzerinde Allah'ın konuşmuş olduğu Musa aleyhisselam, Musa aleyhisselamla. Bi kuvvetine demek, bi azmin, azimle ve ciddin, ciddiyetle tutun. Uşribu ne demek? İf'al babına. Uşribe meçhul kullanılıyor bu. Sukiye içirildi demek. Ey cu'ilet kulubuhum tuşribuhu ya da teşrabuhu da olabilir. Kalpleri onu içer hale geldi ya da kalplerine içirildi hale getirildi o. Yukalu denir ki uşribe kalbuhu hubbe keza, falancanın sevgisi kalbine içirildi. Kale Züheyrun, Züheyr, şair Züheyr diyor ki fesahavtu anha, ondan ayıldım, kalktım. Ba'de hubbin dahilin, tamamen içime dahil olan, giren bir sevginin ardından artık ayıldım, kendime geldim. Vel hubbu, sevgi, tuşribuhu fuadeke da'u, kalbine onu hastalık içirir demiş. İşte içirmek anlamında mecazen kullanılıyor. Sevgisi karıştı, kalbini tamamen ele geçirir anlamında. Halisaten demek mastar mastardır. Kel afiyeti vel akıbeti. Bu kalıplarda gelen, afiyet ve akıbet kalıplarında gelen bir mastardır.
Mastar ne manasında? Bir manel hulus, kurtulmak ya da halis olmak, has olmak anlamında. Ey hassaten bikum, sadece has ise, ayette öyle geçiyor. Ahiret sadece has ise hadi ölümünü temenni edin buyuruyor Allah Teala. La yuşarikukum fiha ahadun. Orada hiç kimse size ortak olmayacak derecede size sadece has, özel ise. Ahras ne demek? El hirsu şiddetur ragbeti fi şey'i. Bir şeye aşırı şiddetle rağbet etmektir. Fil hadisi, hadiste şöyle geçmekte. İhris ala ma yenfa'uke, sana fayda verecek şeylere çok şiddetle rağbet et. Bi muzahzihihi, zahzaha dahrece babı. Ne demek bu? Ez-zahzahatu el-ib'adu ve tenhiyetu, uzaklaştırmak, kenara çekmek. Kâle Teala femen zuhziha anin nâri, kim cehennemde uzaklaştırılırsa geçiyor mesela. Meçhul olarak geçiyor burada. Ey ub'ide anlamında uzaklaştırılırsa. Ve kâle şairu, şair de bu zahzaha mastarından türetilen bir kelime kullanmış. Onu örnek veriyor. Halileyye, ey iki can dostum. Ma balud duca la yuzahzahu. Ne oluyor da bu gece karanlığına uzaklaşmıyor, uzaklaştırılmıyor? Ve ma balu dav'is subhi la yetevaddahu. Sabah ışığına ne oluyor da aydınlanmıyor, ortaya çıkmıyor diye söylemiş. Şimdi ayetin tefsirine geçiyor. Ve iz ahadna mithaqakum ve rafa'na fevqakumut tura. Ne demek? Eyyânu uzkuru ya beni İsrail. Ey İsrailoğulları hatırlayın. Hine ahadna, sizden aldığımız anı, aleykum el ahdel müekkede, pekiştirilmiş sözü sizin üzerinizde almış olduğum zamanı hatırlayın. Alel amele bima fit Tevrat, Tevrat'ta olanlarla amel edeceğinize dair. Ve rafa'na fevkakum, üzerinize kaldırdığım anı hatırlayın. Cebelet turi, Tur dağını, kailine, şöyle diyerek size, huzu ma ateynakum bi kuvvetin, vermiş oldum size verdiklerimi kuvvetle alın. Yani ey bi azmin ve hazmin, azimetle, kararlılık, ciddiyetle alın. Ve illa, yoksa tarahnel cebele fevkakum, dağı üzerinize bırakırım, üzerinize atarım. Vesma'u, işitin, eyyani sema'a taatin ve kabulin, kabul ve itaat etme amaçlı işitin, dinleyin. Kalu, dediler ki semi'na ve asayna, işittik ve isyan ettik. Ey semi'na kavleke, sözünü işittik ve asayna emreke, ama emrine isyan ettik. Ve uşribu fi kulubihimul icle, kalplerine buzağı içirildi. Yani ey halata hubbuhu, yani o buzağının sevgisi karıştı kulubehum, kalplerine ve tegalgale, ve iyice derinine girdi. Fi Suveydaiha, onun karanlıklarına. Vel muradu, kasıt burada enne hubbe ibadetil icli, buzaya tapınma sevgisi imtezece bidimaihim, kanlarına karıştı ve dehale fi kulubi, kalplerine girdi. Kema yedhulu sıbgu fi thevbi, elbiseye boyanın girmesi gibi, karışması gibi. Yine vel ma'u fil beden, bedende suyun girmesi gibi. Bi kufrihim, ey yani bi sebebi kufrihim, inkarları sebebiyle böyle oldu. Kul de ki bi'se ma ye'murukum bihi imanukum. İmanınızın size emretmiş olduğu şey ne kötüdür. Ey yani kul lehum, onlara de ala sebili tehekkumi, kınama alay etme bihim, onlarla kınama alay etme, istihza etme babında söyle. Bi'se hâzel imanu, bu iman ne kötüdür. Ellezî ye'murukum bi'ibadetil icli, buzaya tapınmayı size emreden bu iman ne kötüdür. İn kuntum mu'minin, eğer müminse, ey in kuntum tez'umunel imane, imanı iddia ediyorsanız. Febi'se hâzel amelu, bu amel ne kötüdür. Ve sani'u, bu yaptığınız ne kötü bir şeydir. Vel mana, yani bunun manası şudur. Lestum bi mu'minine, siz yani mümin değilsiniz. Niye? Li'ennel iman, çünkü iman la ye'muru bi ibadetil icli, buzaya tapınmayı emretmez. Allah'tan başkasına Allah'a muhabbet eder gibi muhabbet etmeyi emretmez. Kul de ki in kânet lekumud dârul âhiretu indallah, Allah katında ahiret yurdu sizin için halisaten size özgüyse, min dunin nas, insanların dışında size hassa, yani kul lehum ya Muhammed, ey Muhammed onlara de ki in kânetil cennetu aleyhissalatü vesselam, eğer cennet lekum hassaten, eğer cennet size has ise, kânenin haberi, la yuşarikukum fi naimiha, nimetlerine size kimse ortak olmayacak ehadun kema zeamtum, iddia ettiğiniz gibi size ait ahiret, değil mi? Fetemennul mevte, ölümü temenni edin. İn kuntum, doğru söylüyorsan sadıkîn. Yani bir an ölümde cennete gidin. Dünyada niye yaşıyorsunuz? Öyle değil mi? Cennet sana hassa bu dünya çekilir mi? Madem iddianızı imanında doğruysan, gerçekse hadi öldür kendini git hemen madem. Yani iştâkul mevte, mevte iştiyak duyun. İşte ellezî yusilukum ilel cennet, sizi cennete götürecek. لِأَنَّ نَعِيمَ هَذِهِ الْحَيَاةِ, çünkü bu hayatın nimetleri la yusabi şey'en, hiçbir şeye denk olamaz. İzâ qîse bi na'imil ahiret, ahiret nimetleriyle kıyaslandığında. İşte وَمَنْ اَيْقَنَ اَنَّهُ مِنْ اَهْلِ cennet, cennet ehli olduğuna kesin inanan kimse de iştâka ileyha, ona iştiyak duyar, özlem duyar. Kâle Teala, işte Allah Teala buyurdu ki radden, cevap vererek aleyhim onlara, tilke da'vel kâzibete, bu yalanlarına cevap vererek dedi ki, reddederek dedi ki وَلَنْ يَتَمَنَّوْهُ اَبَدًا بِمَا قَدَّمَتْ اَيْدِيهِمْ. Elleriyle hazırlamış oldukları, sunmuş oldukları şeylerden dolayı asla onu temenni edemeyecekler. Yani len yetemennevul mevte, ölümü asla temenni edemeyecekler. Ma'aşu, yaşadıkları sürece. Bisebebi mecterahuhu minezzunub vel âthâm, günah ve hatalarının işlemiş olduk hatalardan dolayı asla dileyemeyecekler ölmeyi. Vallahu alimun bizzalimin. Allah zalimleri elbette çok iyi bilir. Ey alimun bi zulmihim, onların zulümlerini bilir. Ve icramihim, günahlarını ve seyucazihim ala zalik. Buna göre onlara da karşılığını verecektir. Bir diğer ayette ve letecidennehum ahrasen nasi ala hayatin. Yaşama en hırslı kimseler olarak bulursun o Yahudileri. Ve minellezine eşraku, müşriklerden bile daha fazla yaşama hırslı bulursun. Özellikle müşrikler niye zikrediyor? Açıklayacak kendisi ama müşrikler ahirete inanmıyor. Sadece dünya hayatı var kabul ediyor. O halde sadece yaşamının dünya olduğunu iddia eden bir insan bile Yahudiler kadar dünyayı sevemez diyor. Halbuki sadece dünyası olan kişi en çok hırsı dünyaya olur. Çünkü ahireti yok. Düşünün yani Yahudilerin ahiret inancı olmasına rağmen ve göya kendilerine ait has olmasına rağmen iddialarına göre ahiret, hiç ölümü temenni etmiyorlar. Sürekli dünyaya hırs güdüyorlar. Demek ki yani ahiretle alakalı endişeleri var. Gerçek manada ahiret onlara has değil. Bunu da biliyorlar. Zaten bile bile Efendimiz'i inkar ediyor. Naatını, özelliklerini gizliyorlar. Yani ve letecidennel yahude, Yahudileri bulacaksın. Eşedden nasi hirsan, hırs olarak insanın en şiddetlisi alel hayatı, yaşama dair. Hatta ve ahrase, daha hırslı bulacaksın onları minel müşrikine enfusihim, bizzat müşriklerin kendilerinden de. Ve zâlike, bu da li'ilmihim bi ennehum sairun ilen nar, ateşe gideceklerini bildikleri için, li icrami, günahları sebebiyle. Yeveddu ehaduhum, onlarda her biri ister, lev yuammiru elfe senetin, 1000 sene yaşatılmak ister. Yani yetemennel vahidu minhum en yaişe elfe senetin, 1000 sene her biri yaşamak ister. Ve mâ huve bimuzahzihihi minel azabi en yuammera, halbuki onlardan her birisinin ömür katılması onları azaptan uzaklaştırıcı değildir. Eyya ve ma tulul umuri, ömrün uzun oluşu, mehma ummira, ne kadar uzatılsa da bi mub'idihi, onu uzaklaştıracak değil ve muncihi, kurtaracak değil, min azabillahi, Allah'ın azabından. Vallahu basirun bima ya'melun. Allah Teala onların yaptıklarını en iyi şekilde görmektedir. Yani muttali'un ala a'malihi, onların işlerini, amellerini muttalidir, görmektedir. Feyucazihim aleyha, buna göre onları cezalandıracaktır. Kul de ki men kâne aduven li Cibril'e, her kim Cebrail'e düşman olursa, yani de ki kul lehum ya Muhammed, ey Muhammed de ki men kâne aduven li Cibril'e, kim Cebrail'e düşman olursa Fe innehu, şüphesiz ki o aduvullahi, aduvun lillahi. O kimse Allah'ın düşmanıdır. Yani Cebrail düşman olan Allah'a düşmandır. Li'enne, çünkü li'enne Allah cealehu vasitatan beynehu ve beyne rusulihi. Çünkü Cebrail'i Allah kendisiyle elçiler, peygamberler arasında vasıta kılmıştır. Femen adahu fekad adallah. Kim ona düşmanlık ederse Allah'a düşmanlık etmiş olur. Fe innehu nezzelehu ala kalbike biiznillah. Çünkü o Allah'ın izniyle kalbine Kur'an'ı indirdi. Yani fe inne Cibril'e el emine, o güvenilir Cebrail, nezzele hâzel Kur'âne ala kalbike ya Muhammed, ey Muhammed, bu Kur'an'ı aleyhissalatü vesselam kalbine indirdi bi emrillah, Allah'ın emriyle, musaddikan lima beyne yedeyhi, yani önünde olanlar, yani önceden geçenleri tasdik edici olarak geride geçen, ey musaddikan lima sebekahu minel kutubis semavi, semavi önceden geçen kitapları tasdik edici olarak, ve huden ve buşra lil mu'minin, hidayet kaynağı ve müminlere müjde olarak. Ey ve fihil hidayetul kamil, tam bir hidayet içerisinde bulunduğu halde, vel bişaratu sâratu, müjdeleyici, sevindirici lil mümin, müminler için müjdeler olduğu halde, bi cennetin naim, nimet cennetlerini müjdelediği halde. Men kâne aduven lillahi ve melâiketihi ve rusulihi ve Cibril'e ve Mikâle. Her kim Allah'a, meleklerine, peygamberlerine, Cebrail'e, Mikail'e düşman olursa, eyyan men âdallâhe ve melâiketehu ve rusulehu, Allah'a, meleklerine, peygamberine düşmanlık yaparsa, ve âdâ alel vecil ehassi, ve özel olarak da düşmanlık yaparsa Cibril ve Mikail'e, Cebrail ve Mikail'e, fehuve kafirun aduvun lillahi, o kafirdir, Allah'ın düşmanıdır. Fe innallah, çünkü şüphesiz ki Allah aduvun lil kafirin, kafirlerin düşmanıdır. لِأَنَّ اللّٰهَ يُبْغِدُ مَنْ عَادَ أَحَدًا مِنْ اَوْلِيَا. Çünkü Allah Teala kendi dostlarına buğz edenlere, düşmanlık edenlere buğz eder. Ve men عَادَاهُمْ عَادَاهُ اللّٰهُ. Onlara buğz edene, onlara düşmanlık eden Allah düşmanlık eder. Yani düşmanlıkların cezasını verir anlamında. فَف۪يهِ الْوَعِيدُ وَالتَّهْدِيدُ şedid. Burada çok büyük, şiddetli bir tehdit vardır. Bu nedenle bunda sakınmak gerekir diye söylüyor. Sebebun nuzuli bu ayetlerin. Ruviye ennel yehude kalu li nebi sallallahu aleyhi ve sellem innehu leyse nebiyyun minel enbiya illa ye'tihi melekun minel melâiketi min indi rabbihi bi risaleti ve bil vahyi. Yahudiler peygamberimize dediler ki peygamberlerde hiçbiri yoktur ki mutlaka ona meleklerden birisi Rabbi katından risalet ve vahiy getirir. Femen sahibuke hatta nutabi'ake. Senin sana gelen bu melek kimdir ki sana biz tabi olalım? Kale Cibrilu, Cebrail dedi. Kale dediler ki zâkellezî yenzilu bil harb. Bu savaş indirir. Ve bil kıtali, işte savaş, birbirini öldürmeye dair savaş indirir. Yani kıtalle savaş demek. Zâte aduvuna, bu bizim düşmanımız dediler. Lev kulte Mikail, sen Mikail desin. Ellezî yenzilu bil kutri ve rahmeti, matar olsa gerek. Bil matari ve bir rahmeti, yağmuru rahmeti indiren deseydin, yağmuru rahmeti indiren Mikail deseydin, tabe'nake, biz sana uyacaktık demiş Yahudiler. İşte bunun üzerine Allah Teala feenzelallah kul men kâne aduven li Cibril'e ayetini indiriyor. Belagat nükteleri var burada. Birincisi ve uşribu fî kulûbihimul icle, kalplerine buzağı sevgisi içirildi ne demek? Fihi isti'aretü meknin, istiare mekniye vardır. Şebbehe hubbe ibadetil icli, buzağıya tapma sevgisi benzetildi bir meşrubin, içilen bir içeceğe. Lezizin sairin şarap, içmesi kolay. İçirildi diyor çünkü. Buzağıya tapma içirildi. İşte ve tava ve tuviye zikrul müşebbehi, müşebbeh bihi de hasfedildi ve rumize bir şeyin min leva, ona benzer, onu çağrıştıran bir şeyle ona işaret edildi ve huvel işrab, içirilmek o da. Ala tarikil istiat mekni, kapalı istiare. Çünkü müşebbeh zikredilmiş. Kâle fi telhisil beyan, Telhis Beyan adlı kitapta şöyle geçiyor. Ve hâzihi istiaratun, bu istiaredir. Vel muradu vasfu kulubihim bil mübalağati fi hubbil icli. Buzaya sevgi konusunda kalplerindeki mübalağayı nitelemektir kastedilen burada. Fekeenneha teşerrabet hubbuhu femazeceha mumazeceten meşrubi. Sanki sevgisi iyice içlerinde içirilmiş ve iyice içirilen bir şey gibi, içecek gibi içlerine karışmış ve halataha muhalatata şey'il melzuzi, leziz bir şeyin karışması gibi karışmıştır diyor. Evet, diğer bir belagi sanat kul bi'sema ye'murukum bihi imanukum sözüdür. Burada da isnadul emri ilel iman tehekkumun bihim. İman, emrin imana isnad edilmesi, imanı size emrediyor denmesi onlarla alay babındandır. İmanı ne kötü şey emrediyor. Yoksa gerçek anlamda istiare tehekkumiye deniyor buna. Ki kavli teala asalatuke te'muruke, namazın mı sana emrediyor? Namaz emretmez. Ama işte namazını küçümsüyorlar ya onlar, o yüzden burada da imanınız mı bunu emrediyor diye söylüyor. Ve kezalik idafetul imanı ileyhim efadahu Zemahşeri böyle ifade etmiş. İman çünkü kötü bir şey emretmez diye bunu bildiğimiz için burada tehekkum olmuş oluyor. Üçüncüsü et-tenkir fi kavlihi ala hayatin. Hayat kelimesinin nekire getirilmesi littenbihi, uyarmak içindir. Ala ennel murade biha hayatun mahsusatun, özel hususi bir hayattır bu. Ve hiyel hayatul mutatavilet, uzun yaşamdır yani. Elleti yuammer fiha şahsu alâfi sinin. Yuammer fiha şahsu alâfe sinin. Kişinin binlerce yıl yaşatılacağı bir hayat. Öyle bir hayatı istiyorlar çünkü. Özel bir hayat istiyor Yahudiler. Nekire burada tahsis içindir.
Dördüncü belagi nükte fe innallaha aduvvu lil kafirin. Şüphesiz ki Allah kafirler düşmandır derken el cümletu vakıatun fi cevabi şartı, şartın cevabında gelmiş bu cümle. Ve ci'e biha ismiyeten, isim cümlesi olarak getirilmiş bu. Liziyati takbih, çirkinliği, onların yaptığı işin çirkinliği ifade etmek için çok ziyade ile. Liyenneha tufidu sebat, çünkü bu sebat gerektirir isim cümlesi. Yani Allah'ın onlara düşman, yani düşmanlıklarına cevabı sürekli olacaktır. Ve vudi'al zahiru mevdi'ad damir, bir de Allah onlara düşmandır demedi, kafirler düşmandır dedi. Zamir yerine açık isim getirdi. Fekale aduvun lil kafirin dedi. Bedele aduvun lehum, aduvun demek yerine. Niye? Li tescili sıfatil kufri aleyhim. Onlara küfür sıfatını tescil ettirmek için. Ve ennehum bisebebi adavetihim lil melaiketi asbahu minel kafirin. Meleklere düşmanlıkları sebebiyle kafir olduklarını göstermek için. Son belagi nükte Cibrilu ve Mikail isimleri. Cibril ve Mikale. Ca ba'de zikri melek. Meleklerin zikrinden sonra geldi. Fehuve min babi zikril hasi ba'del ammi. Genelden sonra özelin zikredilmesi babındandır bu. Lit teşrif ve tazim, onları şereflendirmek, yüceltmek için. Yani genelden sonra zaten melek bunlar da. Melekleri kim düşman olsa deyip yetinebilirdi. Ama özellikle de bunları zikrederek bunların üstünlüğünü ne yapmış oluyor? İfade etmiş oluyor. Burada da faydalı bilgiler kaldı şimdi. Bu faydalı bilgiler, 4 tane faydalı bilgi söyleyecek bize. Ayetlerle alakalı. El birincisi leyse ma'ne sem'i fi kavli vesme'u. Burada isme'udaki işitmeden kastı idrakul kavli fakat, sadece idrakel kavli fakat leysen haberi sözü idrak etmek değil. Bel el muradu sema'u ma umiru bihi, emredilen şeyleri işitmeleri fit Tevrat'taki sema'a tedebburin ve taatin, itaat etme, gerçekten anlama, veltizami ve sarılma bakımından fehu müekkedun, bu tekitlidir ve mukarrarun li kavli, şu sözle de takrir edilmiştir. Huzu ma atem bi kuvvetin, kuvvetle tutun diyor. Yani işitinden kasıt bu. İkincisi es-sanetü hussal kalbi zik, özellikle kalp söylendi. Nezzelehu ala kalbike dendi. Li'ennehu mevdu'l akli vel ilmi, ilim ve aklın mevkisidir. Ve telakkil maarifi, bilgilerin alınma yeridir. Kema kâle teala lehum kulubun la ya'kulune biha dediği gibi. Üçüncüsü el hikmetu fil ityani huna bilen len getirilmesi burada. Ve len yetemennehu ebeden diyerek len getirilmesi. Ve fil cümleti bi la ve la yetemennevnehu ebeden cevabında da la getirilmesine rağmen burada len denmesi enne iddiaehum huna a'dı, buradaki iddialar çok daha yüce olduğunu belli etmek içindir. Min iddiaihim hunaki, diğer taraftaki iddialarından. Fe innehum iddiav huna, burada iddia edilen ihtisasahum bilcen cennete ait olduklarını ve hunaki diğer yerde ise iddia ettiler kevnehum evliyâe lillah, Allah'ın dostu olduklarını min dunin nes, insanların dışında. Fenasebe huna et-tevkid, burada tekit len ile tekit münasip oldu bilen el mufideti linnefi fil had vel mustakbal, şimdi ve gelecekteki olumsuzluğu ifade eden len münasip oldu burada. Ve emma hunaki, diğer geçen yerde ise fektefa bin nefi, sadece nefyetmekte yetindi. Son Vurgu faydalı bilgi. El ayetul kerimetu minel mucizati, bu ayet-i kerime mucizelerdendir. Niye? Li'enneha ihbarun bil gayb. Gaybtan haber veriyor ve kânel emru kema ahbere ve haber verdiği gibi oluyor. Ve yekfi fi tehakkuki hadil mucize. Bu mucizenin gerçekleşmesi konusunda yeterlidir. En la yaka'a temennil mevti minel yahudi. Yahudilerin ölümü temenni edememesi. Asla edemeyecekler ölümü diyor temenni. Biri çıkıp ben bak ediyorum dese bile halbuki naksetmeye çalışır konu ama edemiyorlar. Ellezî kânü fî asr sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz zamanında deseydi bak ben temenni ediyorum deseydi birisi çıkıp Efendimiz sözünü naksetmiş olabilecekti ama edemiyorlar. İşte mucize bu oluyor. Ve fil hadis-i şerifi lev ennel yehude temennevul mevte lemâtu ve ra'av mekâidehum min nar. Zaten etseler diyor ölümü Yahudilerden birisi hemen ölürlerdi ve cehennemlik yerini görürlerdi diyor. Bu korkularından dolayı hiçbir şekilde ölümü temenni edememişler. Bu bile açık bir mucize olduğunu göstermiş oluyor. Burada bırakıyoruz. Ve sallallahu aleyhi ve sellem ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.